Bugün Minecraft'ta bir milyon katman kayası kırıyoruz. Bunu neden yapıyorum? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Birbirinden farklı toplam dokuz farklı katman kayası ile oluşan özel eşyaları oyunumuza ekledik ve bakalım katman kayalarıyla beraber bu eşyaları yaptıktan sonra tüm dünyadaki katman kayalarını kırabilecek miyiz? Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz mutlaka like ve yorum sayılarınızda bana fikirlerinizi belirtmeyi ve aynı şekilde de kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ki artık şu yüz bin aboneyi geçelim. Lütfen. Arkadaşlar şu an rastgele bir tane köydeyiz ve elimizde birazcık başlangıç eşyaları var. Şöyle hemen bir tanecik evleri de falan gezersem benim için iyi olabilir. Şimdi bizim birazcık odun ihtiyacımız var. Yani birazcıktan kastım bir beş altı tane odun alsak bizim için yeterli olacaktır. Zaten tüm craft eşyalarımız normal vanilla Minecraft çalışma masasında da craftlanan eşyalar ve bu eklentiyi de açıklama kısmına koymuş olacağım. Videonun ilerleyen kısımlarında da içerikle alakalı şifreyi de sizlere söylemiş olacağım. Mutlaka siz de videoyu sonuna kadar izleyip yorumlarda kalp almayı unutmayın. Yalnız şöyle bir sıkıntı var, ben iki tane balta almışım. Hemen şunu bir düzeltip gelelim. Arkadaşlar şimdi ihtiyacımız olan bölgelere geldik. Bizim birazcık derin kayrak taşına ihtiyacımız vardı. Onlar da zaten şu an istemediğimiz kadar elimizde varlar. Şimdi şuradan bir tanecik çalışma masası yapıyoruz ve daha sonra size göstermek istediğim bir craft var. Hemen şimdi buradan da biraz çubuk ayarladığımızda çubukları normal koyup daha sonra üstüne kırık kayrak taşlarını koyduğumuzda bir tane taş kazma verdi. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla gidip kırık kayrak taşıyla yapmışız. Hiç fark etmedim onu. Bize normal kayrak taşı lazımmış. Onu hemen hallettik ve şimdi elimde gördüğünüz gibi bir tane Bedrock Miner adında bir şey var ve böyle her eğildiğimizde önümüzdeki alanları kırıyor bu kazmamız. Şöyle normal taş gücüne bakalım. Normal taşları da herhalde gayet hani normal kazma seviyesinde kırıyor diye düşünüyorum. Şimdi bizim birazcık katman kayası taraflarına ulaşmamız lazım. O yüzden birazcık daha derinlere gitsek bizim için çok daha iyi olabilir. Şuradan yine birazcık daha kırmaya başlayalım. Ve birazcık katman kayası kaynağı bulduğumuzda zaten artık olay tamamen bizim lehimize olacak ve istemediğimiz kadar katman kayası kırabileceğiz. Şöyle hemen birazcık daha inmek istiyorum aşağı. Sanırım birazcık daha yolumuz var. Bakalım eksi on beşinci katlardayız şu an. Katman kayası derken elmaslar buldum ve elmaslar başarımının sesini bir hayli değiştirmişler. Tamamdır, sonunda istediğim bir yerlere geldim ve bakın şu an gördüğünüz gibi katman kayasını kırıyorum sanırım. Böyle birazcık daha bekleyeceğim. Sanırım anladığım kadarıyla aa evet, direkt katman kayası kırılıyor. Ve gerçekten çok anormal sesler geliyor. Yalnız elimizde katman kayaları birikmeye başladı. Şimdi size göstermek istediğim bir tane craft var benim. O craft'ı da göstermem için iki tanecik daha katman kayası kırmam gerekiyordu ve onları da sanırım hallettik. Şöyle bakalım, dört tane aynen olması lazımdı. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Bizim elimize ne kadar çok katman kayası olursa o kadar çok katman kayası gemi elde edebiliyoruz. Yani şöyle elime aldığımız gibi gördüğünüz üzere katman kayası cevheri gibisinden bir şeyler bu. Ve bu cevherle beraber de birbirinden özel ve birbirinden güçlü çok fazla craft'ımız mevcut. Şimdi şöyle birazcık daha katman kayası kıracağım. Şöyle hemen hop, tamam, bir hayli kırdık buraları da. Şöyle hemen şurayı da açalım. Bunları da birazcık kıracağız ve birazcık katman kayası toplama vakti.
Vallahi arkadaşlar bayağı bir topladık. Şimdi bizim elimizden geldiği kadar katman kayalarıyla beraber birazcık katman kayası cevheri elde etmemiz gerekiyor. Şöyle cevherleri de bu şekilde ayarlayabiliyoruz ve yirmi bir tane cevherimiz var şu an. E bu dört tane cevheri kullanarak, pardon iki tane çubuk lazım bize. Hemen çubuklarımızı halledelim. Böyle hop şuradan ver abi çubukları. Şimdi elimizde gördüğünüz gibi bir tane daha özel bir craft oluştu ve bu craftla beraber de arkadaşlar Bedrock asasını elde edebiliyoruz. Bu da diyor ki galiba anladığım kadarıyla bir yerleri patlatır diyor. Eyvah, bir dakika. Biraz sıkıntılı bir şeymiş bu. Katman kayalarını kırıyor mu onu merak ettim. Şöyle bakalım. Sanırım katman kayalarını kırmıyor ama katman kayasının etrafındaki bütün blokları kırıyor gibime geldi. Bu gerçekten birazcık güçlü ve birazcık da sıkıntılı bir eşyaymış. Bunu yeryüzüne çıktığımızda test ederiz. Şimdi bunun haricinde katman kayasından bir tanecik de kazma elde edebiliyoruz. Kazma elde edebilmek için de normal gene kazma craftımız, ancak bu sefer gördüğünüz gibi birazcık farklı bir özellik sunuyor. Burada eğildiğinizde kazmayı fırlatabilir ve üç çarpı üçlük bir alanı kırabilir diyor. Diğerinde de zaten eğildiğimiz zaman minik bir atış yapıp katman kayalarını zayıf hale getiriyor ve zayıf hale getirdikten sonra da rahatlıkla istediğiniz gibi alanları temizleyebiliyorsunuz diyecektim ki yalnız şöyle bir durum oldu. Yani ben sadece bir kere shift basmak istemiştim. Ortam gerçekten çok değişik bir hal aldı. İstemediğimiz kadar katman kayası bizi bekliyor artık. Ortalık bir hayli karıştı dediğim gibi ve birazcık da yerler kirlendi. Yapacak bir şey yok. Bunlar birazdan silinecektir zaten. Şimdi şu alandan birazcık kurtulalım ve kurtulduktan sonra da elimizdeki eşyaları birazcık yere atalım ki envanterimize en azından bizim için yer açılsın. Çünkü gerçekten istemediğimiz kadar artık eşyaya sahip olabiliyoruz. Şu kütükler hariç her şeyi atabiliriz şu an. O kadar güçlü bir duruma geldik bir anda. Böyle taş kazmamızı atalım, yanlışlıkla yapmıştık zaten. on dört tane katman kayası toplamış bizim için. Bu da gerçekten gayet yeterli bir sayı aslında. Şimdi bizim hemen gidip diğer craftları yapmamız lazım. Çünkü gerçekten bir hayli güçlüymüş bunlar. Şimdi size göstermek istediğim bir craft arkadaşlar şu şekilde oluşuyor. Buraya bir tane de çubuk koyuyoruz ve elimizde gördüğünüz gibi Bedrock Fork adında değişik bir tane bir şey var ve buna sağ tıkladığınız zaman da bir dakika neymiş? Ha, blokları yiyormuşuz. Oha bir dakika. Blokların hepsinin bir özelliği mi var yoksa? Böyle deneyelim. Bir dakika abi. Sanırım özellikleri var bunların. Katman kayası demek istiyorum ben. Hadi. Cooldown'u bitsin artık bunun. Cooldown'u bitti mi? Sanırım bitti de anladığım kadarıyla katman kayası yenmiyor. Yalnız bu çok güçlüymüş abi. İnanılmaz bir şey bu. Yani ekmekleri bildiğiniz boşa topladık. Bize göstermek istediğim bir diğer basit craft arkadaşlar. Şu şekilde hemen bunları koyuyoruz ve daha sonra elimde gördüğünüz gibi bir tane katman kayası bıçağı kılıcı gibi değişik bir şey var ve bunu diyor ki sağ klikle diyor katman kayalarını kırabilir misiniz diyor. Ne diyor ben anlamadım ki. Bir şeyler yaptık ama. Bizim gerçekten bir İngilizce öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Bakar mısınız? Bir şeyler oluyor ama gerçekten ne olduğuna dair bir fikrim yok. Sanırım bu tamamen karşı canlılara hasar verecek bir şey bu. Onun haricinde anladığım kadarıyla çok da bizi etkileyen bir şey değil sanırsam. Şimdi bizim bir sonraki craft için arkadaşlar birazcık normal kırık taşı ihtiyacımız var. Hatta normal bir taşı ihtiyacımız var. Tabi o taşı nasıl elde ederiz onu inanın ben de bilmiyorum. Böyle bir dakika Bedrock Miner, Bedrock Pickaxe'imizi bir alalım.
Şöyle bir eğilelim. Evet, yukarıya doğru birazcık alan açsın haliyle, bize birazcık lazımdı bu. Böyle çalışma masamızı alalım. Daha sonra artık yavaştan birazcık da yukarıya çıkmaya başlayabiliriz. Çünkü dediğim gibi birazcık normal taşa bile ihtiyacımız var artık. Normal taşa <laughs> ihtiyacımız olacağını hiç düşünmezdim gerçekten. Ve birazcık da obsidiyene ihtiyacımız olacak. Umarım lavlı bir alanda bulabiliriz. Tamam, yukarıdan sonunda güzel bir şeyler oluyor bizim için ve bir sürü su istemsizce bize yol yaptı derken kırık taşlarımızı da bulduk. Şöyle hemen birazcık şu kırık kayrak taşlarından kurtulalım ve daha sonra bize bir tane şalter lazımdı. O şalteri de elde ettiğimize göre artık bir sonraki craftımıza da yavaştan geçebiliriz. Bir tanecik de elmas bloğu ihtiyacımız var ve elmas bloğundan sonra da bir tane kızıltaşı, kızıltaş bloğuna ihtiyacımız olacaktı. Onu da hallettik ve son olarak da abi bir tane elmas kılıç lazım. Şimdi elmas kılıcı ortaya koyuyoruz. Kızıltaşı buraya, elmas kılıç pardon elmas bloğunu buraya koyduktan sonra şalterimizi bu tarafa koyuyoruz ve ardından bu iki alana da bedrock gemini yerleştiriyoruz ve gördüğünüz gibi abi inanılmaz güzel ve inanılmaz güçlü bir silahımız var. Bu ne diyor abi? Sağ tıkla falan filan diyor. Charge'la falan diyor. Ne diyor anlamadım derken abi ne oluyor? Abi aklım gitti. Gerçekten aklım gitti. Bir dakika, bu neymiş? Böyle bir daha atalım. O tarafa doğru attık. Ee? Abi bu inanılmaz bir şey ya. Bu ne olduğunu anlamadım gerçekten ama sanırım mobları falan yok edebileceğimiz çok güçlü bir şey diye düşünmeye başladım. İnanılmaz sağlam bir ses veriyor. Gerçekten ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Hadi şöyle bir yukarıya çıkalım ve artık bir şekilde lavlı bir ortam bulalım. Abi lavlı bir ortamı da direkt bulduk yani. Gerçekten çok şanslıyız bu konuda. Hatta şurada birazcık çöp boşaltalım. Arkadaşlar şimdi craft eşyalarını hallettik. Şu şekilde bedrock cevherlerini koyduktan sonra diğer köşeleri de obsidyen yerleştiriyoruz ve ortaya bir tanecik taş koyuyoruz ve elimde Bedrock Meteor adında enteresan bir şey var. Ve diyor ki sağ tıkladığınız zaman diyor meteorlar yağmaya başlar diyor ve evet, meteorlar birazcık fazla güçlü. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir aşağı taraflara inmemiz gerekli. Aşağı indikten sonra bize toplam üç tanecik daha katman kayası lazım. Katman kayadan elde ettikten sonra son craft'ı göstereceğiz ve gidip istediğimiz kadar katman kayası kırabiliriz. Çünkü gerçekten katman kayası kırmak bizim için çok basit bir hal aldı. Baksanız abi istediğimiz gibi katman kayası falan toplayabiliyoruz ve gerçekten hiç zorluk çıkartmıyor bu bize. Şimdi şu şekilde katman kayalarını yerleştirdikten sonra arkadaşlar tam bu alana iki tane bedrock cevherini yerleştiriyoruz ve buraya da bir tane şalter koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi bize göstermek istediğim en güçlü belki de eşya olabilir. Bedrock Launcher adında değişik bir tane şeyimiz var ve bakın böyle attığınızda hala gidiyor. Patladı ama bu kadar zayıf bir şey beklemiyordum gerçekten. Bu sanırım tamamen canlılarla alakalı bir şeymiş. Gerçekten biraz yanıldık. Şöyle tıkladığımızda gökyüzünde bir sürü meteorlar falan yağıyor. Tabi bunları birazdan yeryüzüne çıktığımda zaten sizlere göstereceğim. Ve şöyle abi nerede bizim kazmamız? Tamam, burada. Gerçekten rahatlama seansı olarak bu kazmayı kullanabiliriz. Şimdi şöyle alıp bir şu tarafa doğru eğilelim ve baksanız abi direkt tüm dünyayı kırabiliyoruz istediğimiz gibi. Ve hatta kazmamız galiba laglandı. Anlayamadım. Ha tamam, düzeldi. Şöyle eyvah, kendimizi aşağı attık. Şimdi şu Bedrock Launcher'ı bir deneyelim. Evet abi geliyor derken aynen öyle. Direkt koskocaman bir alanı patlatıyormuş. Peki şöyle Bedrock Launcher'ı canlılara atsak ne olur abi? Şöyle hmm, sanırım canları atınca da farklı sıkıntılar yaratıyor anladığım kadarıyla. Başka biz neyi denemedik abi? Bunu denemedik. Şöyle burada bir güçlensin. Abi vur bakalım şuna. Hop.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu Warden'ın gücünden çok daha güçlü bir şeymiş. Ben az önce onu anladım. Çünkü gerçekten bildiğiniz ortalık yok oldu. Burada da herhangi bir blok yiyebiliyorduk zaten biliyorsunuz ki. Ve yediğimiz herhangi bir blok yenilenme üç ve emilim üç veriyor bize. Artı olarak bunları yemek gerçekten çok basit ve çok güçlü bir hal almış bizim için. Bedrock Blade diye bir şey vardı. Şöyle buna da vuralım. Neymiş bu? Sağ klik diyor, pardon. Oo bir dakika. Hiçbir şey yapmıyorum şu an arkadaşlar ve sağ kliklediğim zaman kendi kendine bildiğiniz katman kayasını yok edebiliyor. Pardon, katman kayası diyorum. Golemi yok edebiliyor ve hatta normal bir tane vuruşla da zaten bayılacak hale geliyor. Gerçekten bu inanılmaz güçlü bir şeymiş. Ancak tabi diğerleri o kadar güçlü ki. Evet abi ne yaptık biz? Ben ne yaptığıma dair bir fikrim yok ama bir sürü eşya kazandım. Bir dakika. Ben ne yaptım ya? Sağ tıklayarak bir şey patlatmışım. Ha, şimdi anladım. Bir dakika. Arkadaşlar altımdakini görüyor musunuz? Sağ tıkladığım zaman demir çapa varken elimde rastgele şeyler oldu az önce. <laughs> Neden oluyor hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar eşyalar da bu şekildeydi. Gerçekten eşyalarımız inanılmaz güçleniyor ve bu eşyalarla beraber de oyun oynamak gerçekten inanılmaz zevkli bir hale geliyormuş. Artık tüm dünyadaki bedrockları kırabilirim. Zaten size birazdan da tüm bedrockları kırdığıma dair bir tane minik bir kesit koyacağım. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun o zaman başkalarda görüşmek üzere. Videonun şifresi de katman kayası. Mutlaka yorumlarda katman kayası yazarak da yorumlarınıza kalp almayı unutmayın. Tüm yorumları okuyorum. Benimle paylaşmak istediğiniz herhangi bir konu varsa da mutlaka yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun o zaman. Başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.